Oflu Hoca YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden İslam hukuku ve ibadet esaslarıyla devam ediyoruz. Öncelikle fıkıh ile ilgili bir tanımla başlayalım. Fıkıh kavramının tanımını kişinin lehine ve aleyhine olan şeyleri bilmesi olarak tanımlayan ve fıkıhla ilgili olarak El Fıkhul Ekber adlı eseri yazan mezhep alimi aşağıdakilerden hangisidir? İmam-ı Azam Ebu Hanife, B. İmam Muhammed bin İdris Şafii, C. İmam-ı Maturidi, D. İmam-ı Ahmet bin Hanbel, E. İmam-ı Malik bin Enes diyor. Öncelikle kişinin lehinde ve aleyhinde olan şeyleri bilmesi şeklinde tanımlayan, ondan da ziyade en önemli eseri El Fıkhul Ekber'i yazan kişi İmam Azam Ebu Hanife'dir dememiz gerekiyordu. Bu kişinin lehine ve aleyhine olan şeyleri bilmesi, bu marifetül nefsi ma leha ve ma aleyha şeklinde olarak isimlendiriyor bunu. Akaid ile ilgili yazdığı eserde El Fıkhul Ekber adlı eserdir. İmam Şafii'yi söyleyecek olursak o tafsili delillere dayanarak ispat edilen şer'i ameli hükümlerin bilmesidir şeklinde diyor. Er-Risale adında da eseri var idi. Ahmet bin Hanbel'in ise en önemli eseri El-Muvatta eseridir. Buradaki cevabımız A seçeneği olacaktır. Men etme, engelleme, kapama manalarına gelen harama, kötü ve zararlı bir sonuca sebep olan davranışların yasaklanması, kötülüğe giden yolların kapatılması demek olan seddi zerai delilini en çok kullanan mezhep aşağıdakilerden hangisidir? Yani biraz bilgi gerektiriyor tabii. Ee, Seddi zerai kötülüğe giden yolların önüne set koymak manasındadır. A. Maliki ve Hanbeli, B. Maliki Hanefi, C. Şafii Hanefi, D. Maliki Zahiri, E. Şafii ve Hanbeli. Baktığımız zaman Seddi Zerai en çok kullanan kim? Maliki ve Hanbeli olacaktır. Yani burada A seçeneği dememiz gerekiyor. Bunların sorularına geldiğimiz zaman tek tek söyleriz kimin ne olduğunu. Mesela Mesalih-i Mürsele'yi Malikiler kullanırken Şafiiler bunu kabul etmiyor. Ya da Hanefilerin en çok kullandığı ne mesela? En çok Hanefiler neyi kullanıyor? İstihsanı kullanıyor ama Şafiiler bunu kabul etmiyor. Dediğimiz gibi bu sorulara geldiğimizde en çok kimin kullandığını da orada söyleriz. Burada Seddi Zerai'yi en çok kullanan ne? Maliki ve Hanbeli. Seddi Zerai set çekmek, yani kötülüğe giden engelin önüne bir set çekmek. Atıyorum Bir dükkan açacak kişiye para vermek istiyorum. Ancak ben parayı verdiğimde o kişinin içki dükkanı açacağını veyahut da kumar oynatacağı bir dükkan açacak. Ben bu kişiye para vermeyerek kötülüğe gidecek olan yolun önüne bir set koymak istiyorum. Yani önüne bir set koymuş oluyorum. Bu settimizin adı, hayalinizde böyle bir set düşünün, bir perde gibi bir şey düşünün. Üzerine Maliki ve Hanbeli yazan bir set olsun ve bu seti siz onun önüne koymuş olun ve bu da size Maliki ve Hanbelilerin Seddi Zerai'yi en çok kullandığını anımsatsın. Bence bir iki kere tekrar edildiğinde akla kalabilir. Demek ki set, bu settin adı ne? Maliki ve Hanbeli setti. Önüne set koyuyoruz diyebiliriz. İslam hukukunda şerri bir hükme ulaştırırken dayandığımız, yardım aldığımız asli ve şerri deliller bulunmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi İslam hukukunun kullanılmış olduğu, kullanmış olduğu fer'i delillerden biri değildir? Yani kullandığımız fer'i delillerin içerisinde değildir. Fer'i delillere diğer bir ismiyle tali deliller de diyoruz. Öncelikle asli delillerimizi hatırlayacak olursak zaten dört taneydiler bunlar. Kur'an, sünnet, icma ve kıyas. Şimdi asli delillerimiz dört tanedir dedik. Dört tane olanlardan bakıyorum hangisi var? Kıyası buraya koymuşlar. O zaman cevabımız kıyas olacaktır. Genelde zaten e, asli fer'i delillerin içerisine bir tane asli delil atarlar. Ee, şöyle kıyas, hani bir konu hakkında benzerine verdiği hükümden yola çıkarak ben yeni bir e, hüküm vermeye ne diyorum? Kıyas diyorum. İstihsan ise bu fer'i deliller içerisinde ne diyordum? Sondaki sandan sannımca, yani bu konu hakkında benzerine verdiği hükümden vazgeçip ben kendim bir hüküm koyuyorum. Sannımca özel bir durum var. Bununla ilgili bir hüküm koyuyorum. Seddi Zerai'yi zaten az önce soruda çözmüştük. Ne yapıyordum? Kötülüğe gidecek bir yolun, günaha yol açacak hususların önüne bir set çekiyordum. En çok kim kullanıyordu bunu? Maliki ve Hanbeli'ydi. Peki istihsanı en çok kullanan kim? Hanefi mezhebidir ve Şafiiler istihsanı delil olarak kabul etmiyorlar. Örfü zaten açıkmaya gerek yok. Örf ve adet, geçmişten gelen örf ve adet. Sahabe kavli ise sahabenin yapmış olduğu önceki hükümler, önceki içtihatlar olarak diyebiliriz. Yani sahabenin yapmış olduğu, vermiş olduğu içtihatlara sahabe kavli diyoruz. Haliyle buradaki cevabımız kıyas olacaktır. Ayet-i kerimeden ve hadislerden ne demek istediği açıkça anlaşılmayanları açıkça anlaşılan diğer hükümlere kıyas ederek, benzeterek çıkarılan yeni hükümlere fakihin şer'i bir meselenin hükmünü var olan delillerden çıkarabilmek için onca olan gücünü sarf etmesine denir. Yani burada ne diyoruz?
Şuradan anlıyorum daha çok ben. Onca, onca sarf ediyor gücünü ve bir hüküm çıkarıyor. Kıyas ederek yeni bir hüküm çıkarmaya diyor. Kendi bilgisini kullanarak, delillerden yola çıkarak bir hüküme varıyor. Buna ne diyoruz? İçtihat diyoruz. Örfü zaten açıklamıştık. İstishab, bunu şu şekilde kodluyoruz. H'den hüküm, B'den de bulunmadıkça. Yani hakkında hüküm bulunmadıkça yeni bir hüküm vermeye istishab diyoruz. Yani değiştiğine dair bir delil bulunmadıkça geçmişte var olan hükmün devam etmesiydi bu. Ee, bu delili ise en çok Malikiler ve Hanbeliler kullanır. Hanefiler ise bunu kuşku durumunda kullanır diyoruz. Rey ise rey, yani hakkında delil bulunmayan meselede müçtehidin kendi metodunu kullanarak, şahsi fikrini kullanarak bir sonuca ulaşması, yani aklını kullanarak bir sonuca varıyor. Ve reyi burada ilk eleştirenler içerisinde de Şafiiler vardır. Reyi eleştirirler. Kıyas ise ne demiştik? Zaten burada kıyas ederek diyor. Bir hükümle ilgili bir durum var elimizde biliyoruz. Bir de bu konuyla ilgili bilmediğimiz bir durum var. Buna ne yapıyorum? İkisini birbirine orantılayarak kıyas ediyorum. Aynı zamanda kıyası biz dört unsurda inceliyorduk. İllet, asıl, fer ve aslın hükmü şeklindeydi. İllet birliği sebebiyle bir aslındaki hükmün benzerine verilmesiydi. Yani e, içki var, içki haram. Neden haramdı? Sarhoşluk veriyordu. O zaman ne diyoruz? Bira da haram çünkü bira da sarhoşluk veriyor diye ben bir e, kıyasa varıyorsam, işte sonuca varıyorsam bunun adı da kıyas idi. Buradaki cevabımız ise içtihat olacaktır. Fakihin onca gayreti içerisinde delillerden çıkarabildiği sonuç içtihat olacaktır. Fakihin şer'i ve ameli bir meselenin hükmünü ilgili delillerden çıkarabilmek için onca gayreti sarf etmesine içtihat denir. İçtihat yapma özelliğine sahip olan kişiye de müçtehit denir. Aşağıdakilerden hangisi müçtehit olmanın temel şartlarından biri değildir diyor. Yani bir kişiye müçtehit diyebilmemiz için hangi şartlar gerekir yahut da müçtehit olmak için hangi şart gerekmez? Biz de hangisinin gerekmeyeceğini bulacağız. Şimdi A seçeneğine baktığım zaman sünneti incelikleriyle birlikte iyi derecede bilmek diyor. Bir müçtehit sünneti iyi bilmek zorunda ki şer'i ve ameli meselede hüküm çıkarmada ona yardımcı olsun. İçtihata varacak ya, bu yüzden şer'i ve ameli hükümleri iyi bilmesi gerekiyor. Bu durumda A seçeneği doğrudur.
B'ye baktığım zaman içtihat melekesine sahip olmak. Tabii ki. Şimdi içtihat yapacak bir adam düşünün, bir müçtehit düşünün ve içtihat melekesine sahip değil. Ne yapamaz? Zaten içtihat yapamayacaktır. O yüzden B seçeneği de doğru. C. Aklı, akıllı, zeki ve dirayetli olması gerekir mi? Müçtehitin tabii ki akıllı ve zeki olması gerekir. Bu durumda C seçeneğini de eliyoruz. D. Kur'an'ın tamamını ezbere bilmek diyor. Bu bir kalabilir. E. Ahkam ayetleri ve hadisleri iyi bilmek. Şimdi şer'i ve ameli bir konuda sen hüküme varacaksan eğer, o zaman ne yapman gerekir? Ahkam yani fıkıh konularıyla alakalı ayet ve hadisleri bilmen gerekiyor ki onları delil olarak kullanıyorsun ve bu deliller üzerinden zaten bir içtihata varıyorsun. O yüzden E seçeneği de doğru, ancak Kur'an'ın tamamını bir müçtehitin bilmesine gerek yok. Kur'an'ı tamamen ezbere bilmeyebilirim ancak içerisindeki hükümlerden haberdarım, şer'i ve ameli hükümlerden haberdarım. Önüme delillerini koyarak bu konuda bir içtihata varabilir miyim? Evet, varabilirim. Bu durumda yanlış cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet. İslam hukukunun tarihi gelişim dönemi olan sahabe döneminde Hazreti Ömer'in içtihatleri öne çıkar. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Ömer'in yapmış olduğu içtihatlerden biri değildir? Hazreti Ömer'in bazı konularda e, içtihatleri vardır. Bu konular aşağıdakilerden hangisidir diyor, hangisi değildir onu bulacağız. Öncelikle teravih namazının cemaatle kılınması Hazreti e, Ömer zamanındaydı. Hulefai Raşid döneminde Hazreti Ömer dönemi e, konularına baktığımız zaman teravih namazının cemaatle kılınmasını söylemiş miydi? Evet, içtihatlerinden bir tanesi. B. Beytülmal'in kurulması, bu da bir içtihat olarak değerlendiriliyor. Bu konuda da doğru diyoruz. C seçeneği müellifi guluba zekat verilmemesi noktasında da böyle bir içtihatı vardı. Çünkü artık herkes e, zenginleşmişti. E, bu kimselere artık zekat verilmeyeceğini, verilmemesi gerektiğini söylemiş miydi? Evet, söylemişti. D seçeneği bir kıtlık senesinde hırsızlık cezasının uygulanmaması konusunda da bir içtihati var mıdır? Evet, vardır. Yani e, durum çok kötü. Yani yapılan hırsızlıkların affedilmesi yönünde bir e, içtihati var mı? Evet, var. E seçeneği içki içmenin tamamen yasaklanması diyor. İçki içmenin tamamen yasaklanması Hazreti Ömer'in içtihatiyle mi gerçekleşmiştir? Tabii ki hayır. Kur'an-ı Kerim'de içkinin kesinlikle haram olması gerektiği vurgulanmıştır. Yani bu e, Kur'an-ı Kerim'de yer alıyor. Hazreti Ömer'in bir içtihati olarak değerlendirmiyoruz. Bu durumda cevabımız E seçeneği. Evet, yukarıda bahsedilen fıkhi kavram aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bir şeye kesin olarak yönelmek, niyetlenmek anlamına gelir. Fıkıhta meşakkat, zaruret ve ihtiyaç gibi arizi bir sebebe bağlı olmaksızın Genel geçer bir şekilde ilken konmuş olan ve normal durumlarda her bir müellefe ayrı ayrı hitap eden hükümdür. Domuz eti yeme ve zina etme gibi haram olan fiiller buna örnektir diyor. Bakıyoruz. Öncelikle nereden çıkaracağım? Ee, ne diyor? Bir sebebe bağlı olmaksızın genel geçer bir şekilde ilkten konulmuş, ilkten konulacak bir husus olacak ve her mükellef ayrı ayrı bunu yapmakta hükümlüdür diyor. Yani ilkten konmuş hüküm asli hüküm olarak değerlendiriyoruz. Bu kavramımızı da azimet kavramıyla açıklıyoruz. Yani azimet asıl hüküm ilkten konulmuş olan hükümdür. Ruhsat ise geçici hüküm demektir. Yani domuz eti demiş mesela, ölmeyecek kadar domuz eti yemek ruhsattır. Mekruh yapılması hoş karşılanmayan şeyler. Bunları tenzihen mekruh ve e, tahrimen mekruh diye ikiye ayırıyoruz. Tahrimen mekruh harama yakın, tenzihen ise bağlayıcı değil, helale yakın ancak yapılması hoş karşılanmayan. Haram ise o da yine ikiye ayrılıyor. Li aynihi haram, li gayrihi haram şeklinde. İllet, illet neydi? Varlığı ve yokluğu, varlığına ve yokluğuna alamet kılınan durum idi. Yani kısaca sarhoşluk neydi? Şarabın içilmesinin illetiydi. Yani buradaki illet e, sarhoşluktu. Sarhoş ettiği için biz buna illet diyoruz. Yani sebebine illet. Yani bu seçeneğimiz azimet olacaktır diyoruz. İhrama girerken yalnız hac yapmak niyetiyle hacca gelen hacca nokta nokta hacı, hac ve umre ile birlikte niyet etmek suretiyle yapılan hacca ise nokta nokta hacı denir. Şimdi öncelikle yalnız yapılan hacca ben ne diyorum? İfrat hacı, umresiz yapılan hac, yalnız hac yapmak niyetiyle yapılan. Yani içerisinde umre yok, sadece hac yapma niyetiyle geliyorum. O zaman buna ifrat diyorum. Bakıyorum A seçeneği ve E seçeneği ifrat. Diğerlerini eliyorum. Ee, burada ise hac ve umreyi birlikte niyet, yani aynı niyetle ben hem hac hem de umre yapmak istiyorum. O zaman bu kişiye ne diyoruz? Kıran hacı diyoruz. Yani buradaki cevabımız A seçeneği. Temettü ise içerisindeki T'den ben iki tane T var. Ayrı ayrı ihram ve niyetle yapılan hacca ise temettü diyoruz. O yüzden temettüyü zaten eledik. Temettüler gidiyor. İfrat ve kıranda kalıyoruz. A. İfrat yalnızca hac yapmak niyetiyle. Ee, diğer kısımda ise ne diyoruz? Kıran. Aynı niyetle, tek bir niyetle yani hem haccımı hem de umremi yapıyorsam buna kıran haccı diyoruz.
Mukayyet vacibin kendisi için tanımlanan süre içerisinde rükün ve şartlarına uygun olarak yerine getirilmesine ne diyoruz? Yani vakti içerisinde ben bunu kılıyorsam, yapıyorsam, namazla örnek verelim. Kılıyorsak buna eda diyoruz. Başka eda, D seçeneğinde de eda var. Edaları aldık. Devam ediyoruz. Belirli bir vakti gelmiş vacibin, belirli bir vakti gelmiş vacibin vakti çıktıktan sonra yerine getirmeye ne diyoruz? Vakti çıktı, daha sonradan yerine getirdim. O zaman kaza diyorum. Başka zaten kaza da yok. Zaten edayı almıştık. İade var. Adı üstünde iade, tekrar ediyorsun. Diğerine geçiyorum. Üçüncüsü nerede kalmıştık getirmesine? Mukayyet vacibin bir kusur sebebiyle eksik veya hatalı yapıldıktan sonra vakit çıkmadan yeniden tam bir şekilde yapılmasına ne diyoruz? Vakit çıkmadan yeniden tam bir şekilde yapılmasına ise iade diyorum. Ben bunu iade ediyorum. Toparlayacak olursak eda neydi? Vakti içerisinde yapılan, uygulanan ibadete. Vakti belli olan, süresi belli, tanımlanmış süre içerisinde ben bunu gerçekleştiriyorum. Vakit çıktıktan sonra ya tekrar ediyorsam, vakit çıktıktan sonra yapıyorsam kaza, vakit çıkmamış ancak e, bir hata oluştu, bir eksik yaptım bir yerde, bir hata yaptım, bir eksik yaptım. Bu durumda ben bu ibadeti tekrar ediyorsam buna da iade diyoruz. Bu durumda cevabımız ne olacaktır? A seçeneği olacak. Evet. Abdestin hükümleri ve abdestle ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Bakıyoruz, abdeste başlarken besmele çekmek Hanbelilere göre farzdır. Doğru, Hanbeliler besmele çekmeyi farz olarak nitelendiriyor. B seçeneği abdest sırasına riayet etmek Şafi ve Hanefilere göre farzdır. Bu bir durabilir. Abdest C seçeneği abdest işlemlerinin ara verilmeden yapılması Hanbelilere göre farzdır. Evet, Hanbeliler buna ne diyor? Farz diyor. Ayakları yıkamanın değil, meshetmenin farz olduğunu söyleyen Caferilerdir. Doğru mu? Evet, Caferiler ayakların meshdedilmesini gerektiğini söylüyor. E seçeneği Şafii mezhebi kan ve benzeri sıvılardan dolayı abdestin bozulmadığını söylüyor. Doğru mu? Evet, doğru. Bu durumda B seçeneği abdeste sıraya riayet etmek yanlış olacaktır. Ama buradaki yanlışlık Şafii'den değil Hanefi'den kaynaklanıyor. İleride sıraya riayet etmek farz değil, haliyle bu durumda cevabımız B seçeneği olacaktır.
Aşağıda verilen zamanlardan hangisinde namaz kılmak mekruh sayılmıştır? Birinci öncülümüz güneş doğarken güneşin doğma, doğmaya başlamasından itibaren yaklaşık kırk beş dakika geçinceye kadar olan süre içerisinde namaz kılmak mekruh sayılmıştır. Güneşin tam tepe noktasında olduğu zaman yine mekruh sayılmıştır. Güneşin batma zamanına yaklaşık kırk beş dakika öncesi, yani güneş batana kadarki o zaman diliminde namaz kılmak mekruh olarak sayılmıştır. Bu durumda üçünün de olduğu seçenek, bakıyorum, B seçeneği, üçünü de almamız gerekiyor. Bu zaman dilimlerinde ne yapıyoruz? Demek ki namaz kılmak mekruh olarak adlediliyor. Bu yüzden cevabımız burada B seçeneği olacaktır. Evet, bu şekilde fıkıh birinci videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videomuz tekrar fıkıh ile ilgili olacak. Ne diyoruz? Beğenmeyi, abone olmayı ve tabii ki bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.